Nebahat ablam böyle çocuklarım, torunlarıma şey karıştırıyorum. Size göstereyim. Hmm. Şu şeyleri. Şu meyve suları falan böyle karıştırıyorum. Ben size göstereyim. Şunları böyle ablam karıştırıyor. Çocuklara şey yapıyorum. Veriyorum yesinler diye. Şunlar da şöyle ablan alıyor. Karıştırıyorum suyun içine. Bilmem sağlıklı olur olmaz, ben şey vermiyorum. Kola çok vermiyorum. Şunu da alıp ablan size göstermek için karıştırıyorum. Kayısı koydum tabağa. Şu da şey gofret. Şu da içecek, şu da içecek. Ben böyle torunlarım benim yanıma geldiği zaman Nebahat ablam böyle şey yapayım, hazırlıyorum, veriyorum. Kurban oldum cana bir Allah. Kimsenin çocuklarının ağzını tadını bozmasın. Canlarım benim, takipçilerim. Ne yaptınız, ne ettiniz, kurban olayım. Canlarım benim, iyi misiniz? Sağlığınız falan yerinde mi? Tanımıyoruz, etmiyoruz ya, bundan sonra da tanırız. Takipçilerim, canlarım, bacılarım. Ama bir hafta olacak, iki haftaya yakın <laughs> olacak Nebahat'ın hayatına. Kurban olayım. Nebahat'ın hayatı, Ayşe'nin hayatı. Siz şey etmiyorsunuz, izliyorsunuz, hiç abone falan olmuyorsunuz. on sekizden daha kalmış. Neyse, buna da sağlık olsun, canınız sağ olsun. Ciğerlerim benim. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Artık yaz geldi, pikniklere gidilir. Oturulur, kalkılır. Ablan şeye falan gidersem, parka falan giderse bir çekerim, size gösteririm. Biraz mayalı falan, ıspanak falan yaparsam, yine <laughs> yoğurt benim doktorum. Onu yaparsam yine size ablan gösterir. Hani bildiğim gibi, gençler gibi ben yapamam da elimde geldiği kadar ablan size gösterir, çeker, gönderirim. Canlarım benim, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hani böyle bunu da size göstereyim. Ben böyle torunlarımla ilgileniyorum, şey ediyorum, göster, yediriyorum, içiriyorum. Üç tane torunum. Saçı kesikler, iyi olsunlar, iyi yerlere gelsinler, okusunlar. Nebahat ablanın mutluluğu o kurbana can ete. Nebahat ablanın hayatı işte. Bu.
Kurban olayım. on sekizde ablan kaldı. Ne şey, hani izleyen çok da takipçiler şey falan yok. Hani beğenen yaran yok ki onun için abone olmuyorlar. Neyse hayırlısı olsun. Bu bir yola çıktım. Ablanıza destek olun. Ablanızı yalnız bırakmayın. Ben sizden onu isterim canlarım benim. Allah'a emanet olun. İyi günleriniz olsun. İyi haftalarınız olsun. Canlarım benim. İyi günler. Bacılarım, kardeşlerim, büyüklerim ellerinden öperim, küçüklerim gözlerinden öperim. İyi günler, Allah'a emanet olun. Bunu da ablan size hani torunlarıma böyle hizmet yapayım. Size onun için göstereyim. Canlarım benim. Allah'a emanet olun.